Merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte Arm Wrestling oynuyoruz. Ve ben de bir tane gariplik göreceksiniz. Niye gücüm düşük? Niye Rebirth'im noob? Çok işiniz biliyorsunuz. Niye prestij? Evet. Tam beş tane süper rebirth attım siz yokken. Kankiler. Ve çok hızlı bir şekilde gelişiyoruz. Yalan değil. Görmek istersen bak. Ama bazenleri oyun kasıyor. Ve bu çok sıkıcı bir şey dostum. Ama mesela şimdi biz bu K'ye tıklayabiliyorum. Çok mantıklı. Ve dostum bakın. Çok hızlı ilerleniyor. Çok otomatik antrenman diyelim. Eller diyelim. Bım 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 bım. Direktman bir B olduk. Bakın böyle çok kolay B'leri kasıyorsunuz. Ama bizim amacımız bu değil bugünkü bölümde. Süper rebirthlerimiz de değil. Kaç tane? Benim bir tane kolum var. Ve evet. Bu kasalar nasıl kasılacak? İlk sorunumuz bu arkadaşlar. Bu kasalar nasıl kasılacak? Harbiden nasıl kasılacak arkadaşlar? Şimdi size söylüyorum. Çok kolay aslında. Ve dostum bunu çıkartacağım. Ne olduğunu size de söyleyeceğim. Burada Halloween Event geliyor. Halloween Event gelmeden Süper Rebirth atabilirim. Haberiniz olsun. Şimdi ben burada bunu kesiyorum. Arkadaşlar size özel bir şey söyleyeceğim. Süper Rebirth'te bosslar sıfırlanıyor mu? Özel bir konu bu. Sıfırlanıyor mu? Evet. Birazdan bakacağım. Ben şunu bir dövüp geleyim kankiler be. Arkadaşlar. Şimdi şampiyonu kestim. Evet. İnşallah Lucky Block ikinci dünyada spamlanmıştır. Ve ikinci dünyaya geçmek birkaç dakika sürüyor. Mükemmel bir şey yani. Arkadaşlar. Mükemmel bir şey ikinci dünyada oyalanmak. Oyalanırken çarkımızı açalım. on binlik çıkarsa o diye bağırıyoruz.
Tam anda. Tam anında. Otomatik antrenman. Eller. Ve arkadaşlar, bunu kırmak istiyorum. Tabii ki yapabilirsem. Arkadaşlar bakın kırılıyor da. Ve arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Hani Halloween event geliyor ya. Sakın diyeyim snackslerinizi harcamayın. Yeni petler çok daha güçlü çıkabilir. O yüzden size tavsiye etmiyorum. Bir keresinde kullanmıştım. Yanlış yaptığımı hatırladım. Ve o yüzden bu adam kim? Zengin mi? Abi. Arkadaşlar dünyanın en zengin adamı. Oo, arkadaşlar dünyanın en zengin adamı be. Be. Şaka yapıyorum bu arada. Arkadaşlar bu hala sanki bayram ediyoruz da kırılmıyor. Sanki bayram ediyoruz. Şaka değil ha. Biz sanki bayramcıyız kanki. Bayram ediyoruz ama o bayram. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yıl enchantı. Gerçekten beni çıldırtmayı başardınız. O yüzden prestij. Ve çok yanlış bir yerde attım. Diyeceğim de bayağı bir fark açtı. Prestij attıktan sonra. Yani beni sinirlendirmeyeceğinize söz verin. Arkadaşlar bolt makinesi duruyor. Şaka mıyım ben? O tilkiyi niye koyuyorum? Kendime düşman oluyorum dostlar. Biz burada kasılırken siz snackslerimi göstereyim. Aslında gerçekten böyle bir karar almak çok tehlikeli. Bir sonraki güncellemeyi bekleyeceğim. Mesela bu muydu? Level atladım. Quest Dragon. beşinci level'dı ya. Arkadaşlar çok fazla şeyim var. Siz de gördünüz. Şimdi Soki'yi keseceğiz. Ondan soka soka kızları toplayacağız. O zaman bakın Regua'yı dövebiliyorum. Arkadaşlar Regua'yı dövmek işimize yarayacak. Bakın hepimiz görüyorsunuz. Hepiniz. Lagua ay kastomisi arkadaşlar.
Ve dostlar, Jaguar'ı kestiğim için sizden bin like <laughs> çok fazla olduğunu biliyorum dostum. <laughs> Bin like <laughs> şaka yapıyorum. beş like. Bu arada Yavuz Selim'le gelmesini istiyorsanız Mehmet Mustafa için aşırı bir like. Mehmet Mustafa'nın gelmesi için çok fazla like istiyorum. Anladınız mı? Sizi ben kandırmam. Gotlar gibi. Güzel Lucky Faki var. Çıkın. Kazanın kazanın. Aa. Ve dostlar, kendime güvenemediğim için buna kazan kazan bunu bastım. Kendime güvenemedim. Gitti paralar. Kendime güvenemedim. Gitti o an paralar. Kendime güvenemedim. Gitti o an paralar. Kendime güvenemedim. Gitti. Çöp oldular. Kendime güvenemedim. Gitti o paralar. Nerede benim enchantlı tilkilerim yuvandan? Bu muydu? Sana dedim beni uzatmayacaktın. Sabahın sonuna kadar uğraştırmayacaktın. Arkadaşlar şarkının bir kısmı yani. Şarkımı da oluşturuyorum. Siz de gördünüz. Gördünüz işte o şarkıyı. Gördünüz gördünüz. Değil mi? Değil mi? Gördünüz işte. Arkadaşlar abarttım. Siz sakın diyeyim abartmayın. Ve arkadaşlar etkinlik yumurtası aldık. Ve arkadaşlar winner winner'lıklar çok önemli. Ve arkadaşlar sinek çıkar mı? Sizin için göstermek istiyorum. Yok. Bu sineğin çıkacağı yok. Sinek mi? O zaman ben toplayıp geliyorum gerekli parayı. Ve arkadaşlar yine buradayız. Burada prestijinizi basın. Tabii ki benim gibi süper rebirth attıysanız. Arkadaşlar şimdi kaç tekte kaç geldiğini görüyorsunuz dostum. Bu hile mükemmel bir hile. Ve dostlar sonra size söylediğim sayıyı kasacağız. Yani benim size söylediğim sayıyı kasacaksınız. Unutmuşum. Bir de gerçek petlerimi taktım mı? Mükemmel veriyor. Ve de dostlar Size de söylemek istemiyorum. Büyüye dönüştürüyorum. Anlatmıyorum. Ve de dostlar, buradaki yıllık emek giderse işin bitti. Ne? Devasa yapamıyor muyum? Dın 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 dın. Sen bir şakasın. Ve açıkçası az önce yürümeyi unutmuşum. Nasıl? Bartek? Seguani Barry. Arkadaşlar Bartek'te şaka bir pet var. Her neyse bir T yaptık mı? Koko böreğine geçiyorum. Derken taktik yapmadan bu koko böreğine geçmiyoruz. Size söyleyeceğimi unuttum. Winner. Winer. Arkadaşlar bunu kuşanmayı bırakıyoruz. Bunu da ve dostlar şimdi kuşanacağım petler. Bunlardı. Winner varsa hemen takın. Ve arkadaşlar şimdi ben buradaki kokonatta gerekli sayıya gelince sizlerle buluşacağım. Ve arkadaşlar şimdi elimizdeki en, en iyi alabileceğimi alıyorum. Gece gökkuşağı iyidir. Ama şişman korsanı yenemiyoruz. Nın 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 nın. Her neyse dostlar birkaç kere tıklayalım. üç T yapalım. Bu arada arkadaşlar Mega Kraken'i yenme videosu istiyorsanız like atın. Güzel bir şekilde yeneceğiz. Bu Mega Kraken'in canını okuyacağız. Dostlar. Size bir tane göstereyim mesela. Arkadaşlar bakın burada Mega Kraken'in canını okuma tuşları var. Ve de dostlar arkadaşlar bakın. Ve de kanki bu ne diyorsanız, evet şaka değil, bu ne? Ve şu an Mega Kraken'i yenmek imkansız gibi bir şey yani. Bir de siz bunun böyle bir şeyin hardcore'unu düşünün. Ya. Bu arada gerçekten yenemiyorum.
Nasıl? Sen şakasın. Bu ne? Akşam Mega Kraken kesiyor. Ve yenilmek bile zor adam pes ediyor. Pes ediyor. Yok. Arkadaşlar bu Mega Kraken olmuyor. Şişman korsanda kasılalım biz bence. Arkadaşlar şişman korsanda gelinecek güce gelince buluşacağız derken. Arkadaşlar siz bunu yapmayın. Winner'lık petlerimizi unuttuk derken. O zaman sizlerle birlikte birazdan görüşeceğiz dostlarım. Ve dostlarım kastık gücümüzü. Ana arkadaşlar birazdan geliyorum yine, her şeyde sıkıntı çıkıyor ya. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Elimizdeki bu güçlerle sizce ne alabiliriz ya? Arkadaşlar polis alalım mı? Ya bakın elimizdeki şeylerle şimdi polis. Polis aldık. Posiyaba, posiyaba, posiyaba. İşte bu dostum. Bu arada benim Toxic Hydra koleksiyonum vardı. Size gösterebilirim. Oradaki e, yaptığımız petleri. Dın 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 dın. İki tane dev Toxic Hydra'mız var. Böyle bir şey olamaz. Ve dostlar alevli bis canavarı. Dın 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 dın. Kaç tane var? Kaç tane var bu alev canavarına? Dın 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 dın. Bir tane. Her neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendimi toplamaya çalışacağım yani. Bunları yapabildim. Süper Rebirth attıktan sonra oyun çok zorlaştı. Ben eskisi kadar güçlü değilim. Yani dostlar üzgünüm, yapamadık. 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 Yapamadık kankiler. Ama arkadaşlar, ama arkadaşlar en azından Halloween Event için hazırız. Hazırız. Evet, Halloween Event için hazırız. Ha. Benim aslında amacım buydu. Yeni güncelleme gelene kadar bırakacağım oyunu. Halloween gelene kadar. Yani şey de söyleyeyim. Arkadaşlar boşuna uğraşmayın. Halloween Event'ta zaten farklı bir tane kas gücü olacağını düşünüyorum. Yoksa biz yandık. Ama Halloween Event için zaten ikinci dünya geçtik ya. Benim için o yeter. Arkadaşlar zaten takipçilerimiz varsa toplarız takipçilerimden. Her neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Her zamanki videolarda bye bye. Ve görüşürüz demeyi unutmayın. Ve bye bye. What?
Ne alaka? Arkadaşlar yapamıyorum bunu. Bye bye. Bye bye.